Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü kardeşlerim. SAHiHi Buhari kitabımızda kaldığımız yerden devam ediyoruz. 4142. Hişam İbn Yusuf, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Bize Mamer Zuhri'den şöyle haber verdi. Velid İbn Abdülmelik bana dedi ki, Ali'nin Ayşe'ye iftira edenlerden biri olduğu haberi sana ulaştı mı? Ben dedim ki hayır, böyle bir haber bana ulaşmadı. Ancak kavminden iki kişi olan Ebu Selem İbni Abdurrahman ve Ebu Bekir'in İbni Abdurrahman İbnül Haris, Ayşe'nin Allah ondan razı olsun kendilerine şöyle dediğini haber verdiler. Ali bu ifk hadisesinde konuşmamıştır. Bunun için tekrar Zühri'ye gittiler. Ancak Zühri onlara bir şey demedi ve konuşmamıştır dedi. <clears throat> 4143. Ayşe'nin annesi Ümmü Ruman, Allah o ikisinden razı olsun, şöyle dedi. Ben Ayşe ile otururken yanımıza Ensardan bir kadın girdi ve Allah falana şöyle yapsın, falan kimseyi şöyle yapsın dedi. Ümmü Ruman dedi ki, ne oldu, neden böyle söyledin? O kadın dedi ki, benim oğlum da ifk hadisesinde konuşulanlardan biri. Ümmü Ruman, o söz nedir ki dedi. <clears throat> Ümmü Ruman tekrar, söz nedir? Kadın şöyle şöyle diyerek Ayşe'ye atılan zina iftirasını anlattı. Ayşe dedi ki, <clears throat> bu olayı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem duydu mu? Kadın evet dedi. Ayşe, Ebu Bekir duydu mu dedi. Kadın evet dedi. Bunun üzerine Ayşe bayılıp yere düştü. Uyandığında şiddetli bir ateş içinde <clears throat> vücudu titriyordu. Ayşe'nin üzerine uyandığında Ayşe'nin üzerine elbisesini örttüm. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem geldi ve Ayşe'ye ne oldu, nesi var diye sordu. Ben dedim ki ey Allah'ın Resulü, şiddetli bir ateş onun vücudunu sardı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem herhalde bu onun hakkında konuştukları söze binaen oldu dedi. Ben de evet dedim. Bunun üzerine Ayşe oturdu ve şöyle dedi. Vallahi ben böyle bir şey yapmadığıma dair yemin etsem sizler beni doğrulamazsınız. Söylesem de siz benim özrümü kabul etmeyeceksiniz.
Benimle sizin misaliniz Yakup'la oğlu Yusuf'un misali gibidir. Sizin şu söylediklerinize karşı yardım istenilecek olan ancak Allah'tır. Ayşe'nin bu sözlerine karşılık Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir söz söylemeden oradan ayrıldı. Bu sırada Allah Azze ve Celle Ayşe'nin bu iftiradan beri olduğu ayetleri indirdi. Bunun üzerine Ayşe dedi ki, ben ancak Allah'a hamd ederim. Ne bir başkasına ne de sana hamd ederim. 4144. İbn-i Ebi Muleyke, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Ayşe Allah ondan razı olsun Nur suresi 15. ayetini telikune şeklinde okurdu ve derdi ki el-velku kelimesi yalan manasına gelir. Ayşe bu ayeti en iyi bilen idi. Çünkü bu ayet onun hakkında inmiştir. 4145. Urve İbn-i Zübeyir, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Ayşe'nin yanında Hasan İbn-i Sabit'e sövmeye başladım. Bunun üzerine Ayşe dedi ki ona sövme. Çünkü o şiiriyle Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi müşriklere karşı savunurdu. O müşrikleri şiirleriyle hicvetmek için Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den izin istedi. Yine Ayşe dedi ki Hassan Kureyş'ten olan müşrikleri kötüleyip hicvetmek hususunda Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den izin istedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem müşriklerle soyun bir olduğu halde onları nasıl hicvedeceksin buyurdu. Hassan, ben senin soyunu Kureyş soyları arasından hamurdan kılın çekilmesi gibi muhakkak çeker çıkarırım diye cevap verdi. Muhammed İbni Ukbe de Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Bize Osman İbni Ferhad bildirip şöyle dedi. Ben Hişam'dan işittim ki babası Urve İbni Zübeyir, ben Ayşe'nin yanında Hassan İbni Sabit'e sövdüm. O Ayşe aleyhine iftiracıların sözlerini çok söyler idi demiştir. 4146. Mesruk Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Ayşe'nin Allah ondan razı olsun yanına girdik. Onun yanında Hassan İbn Sabit vardı ve şiiriyle Ayşe'ye iltifatta bulunuyordu. Namus ve vakar sahibi bir kadına iftira atılmaz. Her kim gıybet ederse o zaman kardeşinin etini yemiş olur. O aç olmaz, tok olur.
Bunun üzerine Ayşe dedi ki ancak sen böyle olmadın. Mesruk dedi ki ben Ayşe'ye dedim ki Allah Azze ve Celle iftiranın en büyüğünü yüklenene ise büyük bir azap vardır. Nuh suresi 11. Ayeti buyurduğu halde onun senin yanına girmesine neden izin veriyorsun? Ayşe dedi ki hangi azap körlükten daha şiddetlidir? Hassan İbn Sabit Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi hicveden müşriklere karşı şiiriyle onlara karşılık verir, onları hicvederdi. Yeni bir bab kardeşlerim, Hudeybiye Savaşı ve Allah Azze ve Celle'nin şu kavli babı. Dipnotunda bununla alakalı diyor tafsilatlı açıklama. Daha önce okumuştuk arkadaşlar, bunu çok önce okumuştuk. 2699 ve 2731 nolu rivayetlerde geçti diyor. İsteyen oraya bakabilir evet arkadaşlarım. Yani yaklaşık 3. ciltte falan arkadaşlar, yani takriben. Evet, diyor ki ağaç altında sana beyat etmeleri dolayısıyla Allah müminlerden hoşnut olmuştur. Fetih Suresi 18. ayet. 4147. Zeyd İbni Halid Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yağmurlu bir gecenin ardından Hudeybiye'de bize sabah namazını kıldırdı. Namazı bitirdikten sonra yüzünü insanlara doğru yönelerek şöyle buyurdu. Rabbimizin ne dilediğini biliyor musunuz? Allah ve Resulü en iyi bilendir dediler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kullarımdan bazıları mümin olarak, bazıları da kafir olarak sabahladı. Her kim Allah'ın fazlı ve rahmetiyle üzerimize yağmur indirdi demişse bana iman etmiş, yıldızları ise inkar etmiştir. Her kim de falanca ve falanca yıldız sayesinde üzerimize yağmur indirildi derse, o da yıldıza iman etmiş, beni ise inkar etmiştir. 4148. Enes Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hayatı boyunca 4 kere umre yapmıştır. Veda haccında yaptığı umresi müstesna diğer umrelerini Zilkade ayında yapmıştır. Zilkade ayında Hudeybiye'den yaptığı umre, gelecek yıl Zilkade ayında yaptığı umre Cirane bölgesinden Huneyn ganimetlerini paylaştırdığı Zilkade ayında yaptığı umre ve haccıyla birlikte yaptığı umre.
4149. Ebu Katade Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Hudeybiye senesi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ile beraber yola çıktık. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sahabeleri ihrama girdiler. Fakat ben ihrama girmedim. 4150. Bera İbni Azib Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Siz fethi Mekke'nin fethi sayarsınız. Allah'ın biz sana apaçık bir fetih verdik ayetindeki fetih Mekke'nin fethidir. Biz ise fethi Rıdvan beyatı kabul ederiz. Biz Hudeybiye Savaşı'nda 1400 kişi idik. Hudeybiye bir kuyudur. Kuyunun bütün suyunu boşalttık. Öyle ki kuyuda bir damla su bile bırakmadık. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kuyunun başına oturdu ve bir miktar su istedi. Onunla ağzını çalkaladı ve onu kuyunun içine püskürttü. Biz biraz bekledik, sonra bizler suya kanıncaya kadar su içtik. Binek develerimiz de o sudan içtiler. 4151. Berra İbni Azib, Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Kendileri Hudeybiye günü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ile beraber 1400 kişi veya daha fazla idik. Bunlar bir kuyunun başında konakladılar ve kuyunun suyunu tamamen bitirdiler. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem gelip bunu haber verdiler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kuyunun yanına gelip kenarına oturdu. Sonra bana içinde su bulunan bir kova getirin buyurdu. İstediği su kendisine getirildi ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem o suyun içine tükürdü ve dua etti. Sonra bir müddet kuyuyu terk edin buyurdu. Bir müddet sonra o kuyunun suyundan hem sahabeler hem de hayvanları kana kana içtiler. Evet kardeşlerim, subhanallah, bu da o Rabbimizin peygamberine verdiği mucizelerden bir tanesi. 4152. Cabir İbni Abdullah, Allah ondan ve babasından razı olsun şöyle dedi.
Hudeybiye günü insanlar çok susadı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de önünde deriden bir su kabı olduğu halde abdest alıyordu. İnsanlar su almak için ondan tarafa doğru koştular. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sizlere ne oluyor diye sordu. Onlar da senin önündeki sudan başka bizim ne içecek ne de abdest alacak suyumuz var dediler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hemen elini o deriden su kabının içine koydu. Akabinde parmaklarının arasından su pınarlar gibi kaynamaya başladı. Biz o sudan hem içtik hem de abdest aldık. Salim İbni Ebi Cad dedi ki ben Cabir'e sizler kaç kişi idiniz diye sordum. Cabir, şayet biz 100.000 kişi olsaydık muhakkak o su bizlere yeterdi. Biz 1500 kişi idik dedi. 4153. Katade Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Said İbnül Müseyyebe dedim ki bana Cabir İbni Abdullah'ın Hudeybiye'de sahabelerin sayısı 1400 kişi idi sözü bana ulaştı. Said bana dedi ki Cabir'in bana haber verdiğine göre Hudeybiye'de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme beyat edenlerin sayısı 1500 kişi idi. 4154. Cabir İbni Abdullah Allah ondan ve babasından razı olsun şöyle dedi. Hudeybiye günü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bize sizler yeryüzündeki insanların en hayırlısısınız buyurdu. Biz ise bu seferde 1400 kişi idik. Şayet bugün gözlerim kör olmasaydı size Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme beyat ettiğimiz ağacın yerini gösterirdim. 4155. Abdullah İbni Ebu Evfa el-Eslemi Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme ağaç altında 1300 kişi beyat etti. Eslem kabilesi muhacirlerin 8'de biri idiler. 4156. Kays İbni Ebi Hazım Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Ağaç altında beyat edenlerin biri olan Mirdas İbni Malik el-Eslemi şöyle diyordu. Salih kimseler birer birer birbiri ardınca ruhları kabzolunur. Sonunda geriye hurmanın veya arpanın posası gibi değersizleri kalır ki Allah böylelerine kıymet vermez. Evet kardeşlerim, buraya kadar okuduk. Kaldığımız yerden devam edelim inşallah.